Arkadaşlar 7. sınıf tam sayılarla ilgili bir sorumuz var. Sorumuz şöyle. Sıcaklık yer seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça her 200 metrede 1 derece azalır. Yer seviyesinden aşağı doğru indikçe de her 35 metrede 1 derece artar diyor. Burada arkadaşlar bizim A noktamız bir dağın zirvesi ve yüksekliği 1200 metre. Bunu görelim. Bir de B noktamız var. Sorumuzun devamını okuyorum. Buna göre yukarıdaki şekilde yer altındaki maden ocağındaki B noktasında sıcaklık 36 dereceymiş. Burası 36 arkadaşlar. A noktası yani zirvede ise arkadaşlar sıcaklığımız 14 dereceymiş. Yani burası 14 derecelik bir sıcaklığa sahip. Bizden istediği şu arkadaşlar. B noktası yer seviyesinin kaç metre altındadır diyor. Arkadaşlar sorumuzu önce zirveden şu sıfır noktasına göre çözmeye başlamamız lazım. Birinci aşamada arkadaşlar şunu yapıyorum. Bizim dağımızın yüksekliği ne kadar? 1200 metre. Peki zirvede ne kadar sıcaklık? 14 derece. O zaman arkadaşlar sorunun girişinde her 200 metrede 6 derece 1 derece azalmıştır demişti ya. 1200'ü 200'e bölerseniz biz şunu anlarız. 0 noktasından zirveye kadar arkadaşlar bizim sıcaklığımız 6 derece ne yapmıştır? Azalmıştır. Azalmış. Yani kaç olmuş? 14 derece olmuş. O zaman arkadaşlar biz 1200 metrelik zirvede 14 derece olan sıcaklığımız aslında 0 noktasında arkadaşlar ne kadardır? Onu bulalım. 14 artı 6'dan arkadaşlar zemindeki sıcaklığımız diyelim artık 20 derecedir. Yani şurada arkadaşlar bizim sıcaklığımız 20 derecedir. Peki bu sıcaklık arkadaşlar baktığımızda yerin altına doğru nereye çıkmış? 36'ya çıkmış. O zaman biz 36 derece olabilmesi için sıcaklığımızın kaç derece arttığını bulalım. Kaç derece arkadaşlar? 16 derecelik bir artış söz konusu. Peki bunu arkadaşlar biz nasıl başarıyoruz? Her 35 metre aşağı indikçe 1 derece arttığı için başarıyoruz. O zaman arkadaşlar dördüncü aşamada bizim B noktamızın yüksekliğini bulabiliriz. 1 metrede arkadaşlar 35 düzeltiyorum. 35 metrede 1 derecelik bir artış varsa 16 derece için arkadaşlar kaç metre aşağıda olmamız gerektiğini 16 ile 35'i çarparak buluruz. Arkadaşlar 16 ile bir sayıyı çarpmak için önce 4 ile çarparsınız 140. 140'ı tekrar 4 ile çarparsanız 560 metrelik bir yüksekliği ya da aşağı inmeyi bulmuş olursunuz.